Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün takipçimizin hesabındayız. Halihazırda görmüş olduğunuz gibi takipçimizin hesabını belediye binası 11'e geçireceğiz arkadaşlar. Belediye binası 11'de ilk aşamalarımızı yapacağız. Neleri yükselteceğiz onlara bakacağız. Ve köyün içerisinde ne gibi ürünler var, çekiciler vesaire var. Bunları inceleyerek arkadaşlar yükseltmelerin hepsini beraber yapacağız. Çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yeni gelen dostlar mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen 100-200 üzeri like beklemekteyim. Dilerseniz hemen köyün içerisine geçmek istiyorum. Bu arada kısa bir hatırlatmak yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar belediye binanızın yükseltmesini videolarda çekilmesini istiyorsanız benimle Discord'dan ve Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Bunu hatırlatmak istiyorum. Yani iletişime geçtiğiniz noktada köyünüzün %90'ı bitmiş olsun. Mutlaka köyünüzün içerisinde ründür, çekiştir, madalyadır vesaire olsun arkadaşlar. Bu tür arkadaşlar iletişime geçebiliyor diyorum. Hemen köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ekrandan da görmüş olduğunuz gibi daha anında, daha yeni yani köy binası 11'e geçmiş bulunuyoruz. Artı 5 kahraman yükseltme, ordu güçlendirme vesaire derken kaynak artışı, yıldız bonus artışı vesaire bunların hepsini almış bulunuyoruz. Bunları biliyorsunuz zaten, tek tek bunları dillendirmeye gerek yok. Şimdi abi köyün içerisinde neler var onları bilmiyorum. 5 inşaatçım boşta, bunların hepsini beraber kullanacağız. Öncelikle büyülü ögelerime bir bakmak istiyorum. Tamam, burada bir adet inşaat kitabı görüyorum. Büyü kitabı, kahraman kitabı görüyorum. Bakıyorum altın ürünüm var, iksir, kara iksir ürünü, tamam bunlar işime yarayacak. Oo güzel, savaş çekicim de var arkadaşlar. Uf maşallah abi, atları göremedim. Bir dakika, inşaat çekici, büyü çekici, kahraman çekici. Çok mükemmel abi. Madalyası var mı hesabın? Hemen şöyle bir bakacağım. 233 madalyası var. Oo çok iyi. Bunlardan da birer tane alabilecek durumdayım. Abi mükemmel bir geçiş olacağını düşünüyorum. Evet şimdi hali hazırda hızlandırma basmıştım. Hızlı şekilde köyün içerisi bitmesi için. Şimdi ne yapmamız lazım? Depolarımız dolu arkadaşlar. Depolarımız arkadaş tamamlamış. Çok güzel. Asi Vampir nickinde bir dostumuz. Abi şimdi araştırma boşta. Bu laboratuvarı direkt anında basmam lazım. 4 gün süre istiyor. Bunu dilerseniz kitapla, dilerseniz çekiçle bitirin ama benim size önerim bu tür yükseltmeleri, çekiçleri kullanmayın. Abi kitabı var değil mi? İnşaatçı kitabı varmış. Tamam. İlk aşamayı direkt buraya vermek istiyorum. Direkt yükseltelim arkadaşlar. Bunu basıyorum. Direkt kitapla bitireceğim zaten. Fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Laboratuvarımız halihazırda elimizde hazır olmuş oldu. Klan Kalesi'ne geliyorum. Klan Kalesi 9 gün istiyor. Bunu çekiçle basabilirsiniz arkadaşlar. Çekici de bu noktada kullanırsak gayet mantıklı bir iş yapmış oluruz. Ondan dolayı çekiçle Klan Kalesi'ne basıyorum. Bunlar bizim için çok önemli birimler arkadaşlar. İlk yükseltmeniz gereken binalar bunlar olabilir. Evet, bunları yükselttiğiniz durumda hemen araştırmama gelmek istiyorum. Şöyle bir bakacağım. Şimdi belediye binası 11'desin. Hava veya kara saldırılarından birini kendine seçmen gerekiyor. Hani hangisiyle saldırı yapıyorsan ona göre hero'lar demişim, normal birimlerini yükseltebilirsin. Büyüler de aynı keza o doğrultuda yükseltebilirsin. Şimdi bu arkadaşın tam olarak ne saldırsın işin açıkçası yaptığını bilmiyorum ama yani bu arkadaş şöyle bir baktığımda abi en son ordusuna bir bakacağım.
Herhalde ganimet mi? Ha, hibrit ordusu hazırlayacak diyeceğim de aynı hibrit ordusu hazırladığını görüyorum. O halde bu arkadaş karadan saldırıyor diyebilirim. Tamam. Karadan saldırıyorsan abi öncelikle senin birinci ile madenciyi direkt bitirmen lazım. Şimdi elimde bir adet çekiç var. 7 yapabilirim. Bunu 7 yapalım abi direkt. 100.000 kare iksiri mi var? Tamam. Bunu 7'ye verelim. Tamam abi, 7'ye verdik. Şimdi binicimiz bitti abi. Bu arkadaş kara saldırısı yaptığı için ben bunları yükseltiyorum. Bilginiz olsun. Normalde gidip daha fazla birim olarak şurada gidip atıcıyı vesaire de verebilirsiniz de. Arkadaş hibrit saldırısı yaptığı için ben direkt biniciyi bitirdim. Siz tamamen hangi orduyu kullanıyorsanız ona yönelik yükseltmeleri yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi ikinci bir nokta tabii ki burada madenci olacak arkadaşlar. 7 gün 12 saat bunu normal süreyle basmak istiyorum ama elimde bir adet arkadaşlar büyü çekici vardı. Büyü çekicini mantıklı noktada kullanmam lazım. Abi şöyle bir bakıyorum. En fazla yarasa istiyor. Aslında büyü çekicini direkt burada kullanmam daha mantıklı olacak. Normalde 120 bin rahat bir şekilde kasılır da. Arkadaşın hadi bakalım burada çekicini bu noktada kullanmak daha mantıklı. Yani gidip de şurada normal iksir birimlerini vesaire vermeye gerek yok. Tabii ki burada şifacı çok önemli. Şifayı da kullanabilirsiniz. Ama ve lakin arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani hali hazırda çekiç varken şurada 120 bin kara iksir isteyen birimi bitirmek varken normal iksiri bitirmek mantıksız olacak. Ondan dolayı burada yarasayı basıyorum abi. En mantıklı yöntem bu olacak. Yarasayı basmış olalım. Şimdi gelelim abi. Tekrar bir kontrol etmek istiyorum elimde ne var. Büyük kitabım mevcut. Çok güzel. Büyük kitabıyla da arkadaşlar şifayı direkt bitirmem lazım. Şifaya 4,5 milyon iksir istiyor. Elimde 2,5 milyon iksir var. 1,5 milyon da iksire ihtiyacım var abi. Bu arkadaş iksirleri almış mı? Şöyle bir geriye gelelim. Çok güzel almamış. Şuradan hemen iksirleri toplamak istiyorum. Abi ne yaptık? 5 milyon. Mükemmelsin abi. Gayet hesabı gerçekten rahat bir şekilde yükseltmemiz için bize bırakmış arkadaş. Çok iyisin. Şimdi bu noktada ben direkt şifayı basmak istiyorum. Biliyorsunuz hibrit ordularında şifa candır. Hemen buradan basalım. Kitapla bitirelim abi. Şifamızı da bitirmiş olduk. Şimdi en önemli şu an en önemli arkadaşlar büyü benim için dondurma oluyor. Sıradaki birimim. 8,5 milyon iksir istemekte. İksir ürününü burada kullanabiliriz. İksir ürünü gel abi. İksir ürünü direkt basalım. Tamamen depomuzu doldurduktan sonra arkadaşlar hemen araştırmama geliyorum. Bir saniye bir şeye bakmam lazım. Şuradan bir bakalım. Tamam, çekişlerin tepesine vurmuşuz abi. Peki araştırmaya geldim noktada şifayı bitirdiğimde çekiçle bir birimi bitirsem nasıl olur? Yani burada madenciyi vermek tabii ki mantıklı da şifayı abi şöyle bir şey yapacağım. Mantıklı olduğunu düşünüyorum. Gelelim abi buraya. Bu arada yeni kuracağımız binalar da var. Aslında onlara da yatırım yapmak lazım ama ben şu an lazım olanları yapmam lazım arkadaşlar. Savaş kitabı alacağım bir adet. İnşaat çekici de alınabilir de. 240 edecek. 7 madalya ile 2 tane çekici kaçırıyorsun ya. Abi bir saniye şöyle bir şey yapalım. Alınacak kuleleri bir alalım biz. Birimleri artık savunmaları vesaire. Burada hemen büyük koruyucuyu kurmak istiyorum. Büyük koruyucuyu kurarsam yalnız oradaki birimim yetmeyecek. Bak tereddütte kaldım.
Ya neyse, büyük koruyucu her halükarda kurulması lazım zaten. 6 seviye işimizi görecektir. Kuralım kalsın. Şimdi tekrar gelelim abi. Şunlar süre istemiyor. Bunları hemen kuralım. Birer dakika zaten hemen arka planda kurulsun. Biz normal yükseltmeleri yaparken savunmalara tekrar geliyorum. Hemen şuradan bir adet topum var. Şu topu kuralım hemen. Tekrar geleceğim. Başka neyimiz eksik abi? Büyücü Kulesi 3 saat. Kartal topu bizim için çok önemli arkadaşlar. Kartal topunu hemen kurup 2'ye vermeniz lazım. Kartal topunu şu köşeye alalım. 6 gün süresi var. 6 gün süresi dolduktan sonra direkt çekiçle artık ikinci seviye veririz. Onun normal süresini beklemeyiz diye düşünüyorum. Tekrar geliyorum. Savunmalara gelelim. Abi normalde 2 gün 3 saat vesaire diyor. Tuzaklara gelelim. Evet, kasırga tuzağı bizim için çok önemli. 3 milyon altın istiyor. Altın depomu direkt fullleyebilirim. 750 bin taşa, yani altına bir şey yapabiliyor muyum abi? Yapamıyorum. O halde ondan dolayı yapacak bir şey yok. Depoyu doldurmam lazım. Abi depo neredesin? Hah. Şuradan depomuzu hemen dolduralım arkadaşlar. Evet, tekrar dükkana geliyorum. Hemen şuradan tuzaklara gelelim arkadaşlar. Kasırgayı da şuraya indirelim. Zaten belediye binası 11 düzen atacağız köye. Kanalımızda da belediye binası 11 düzenler mevcut arkadaşlar. Dileyen dostlar oradaki düzenleri kullanabilir. Bu arkadaşımız da oradan bir düzen alacaktır muhtemelen. Dedikten sonra tekrar şöyle bir gelelim. Savunmamızda artık Büyücü Kulesi X yayımız kaldı. Tabii ki X yayını da hemen kurmamız gerekiyor. Şurada bir köşe bulalım abi. X yayı sen de kurul. Son olarak abi, son olarak burada Büyücü Kulesi'ni hemen almam lazım. 3 adet, 2 adet inşaatçı kalacak elimde. Şunu kuralım abi şuraya. Tamam. Diğerleri de duvardı yanılmıyorsam, değil mi? Aynen duvarı arkadaşlar. Şu duvarları da seri şekilde kuralım. Abi yan tarafa git. Biraz yakınlaşacağım o bölgeye. Çok iyi. Gel şuradan devam et. Lan aşağı doğru git. Gel abi. Hemen şuradan devam et. Yanından. Tamam. Duvarları da kurduğumuz noktada arkadaşlar artık eksik bir şey kalmadığını görüyorum herhalde. Tamam, herhangi sıkıntımız yok. Her şeyi kurduk. Kara iksirimiz hala duruyor bu arada arkadaşlar. Bundan dolayı kara iksire şöyle bir şey yapacağım. Şimdi hali hazırda hero'larımızı yatırmamamız lazım arkadaşlar. 5 gün boyunca yatırmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Şundan dolayı artı 5 seviyeyi zaten kullanabiliyorsunuz. Bundan yararlanın arkadaşlar. Bundan yararlanmadan geçmeyin. Kraliçeme hali hazırda hemen bir seviye vermek istiyorum. Zaten elimde kahraman kitabı olduğu için kraliçe hızlı şekilde yükselmesi adına buradan direkt kahramanla tekrar kaldıracağım bunu.
Tamam, 46 seviye benim elimde şu an kalsın. Çekiç aslında 47 yapılabilir. 47 dedim arkadaşlar. Bundan 5 seviye düşün yani. 42 diyebiliriz. Ondan dolayı ben şu an kahraman çekicini kullanmak istemiyorum. Arkadaş şöyle 45 bandına falan geldiğinde kahraman çekicini rahat bir şekilde kullansın. En mantıklısı da o olacaktır. Normalde kitap kullanmaya bile gerek yoktu da hızlı şekilde bir şeyler yapmış olalım diye köyün içerisinde o kitabı da orada kullanmış olduk. Şimdi abi, halihazırda yükseltmelerimizi yaptıktan sonra iki inşaatçımız elimizde mevcut. İlk olarak yapmamız gereken nedir? Savunmalar konusunda yükseltme aşamasında kartal topun bittiği noktada direkt ikinci seviye vereceksin. Daha sonra hızlı şekilde cehennem kulelerinin maksimum yani 5 seviye yapman lazım. 5 seviye yapacaksın ama sen şu an hesapta altın bilet olmadığı için %20 indirimden faydalanamıyorsun. Ondan dolayı depoları basman lazım. Normalde bilet olsa ben depoları basmayın diyorum arkadaşlara. Senin şu an basman gerekiyor. Mecburen senin oradan depolarını basacağız. Bu arada etkinlikleri yapmış mısın? Oradan gelecek ganimet vardı. O da aklımdaydı da. Bir bakalım. Abi yapmadın mı? Ah be kardeşim, neden yapmadın? Şimdi bir saniye. 75.000 kare iksir. Şuraya bir geleceğim. Normal olarak kare iksirde cadı falan kullanmıyor zaten arkadaş. Aslında zehir çok önemli. Zehiri yükseltmen lazım. Zehirle dondurmayı bu noktada yükseltebilirsin ama şu an biraz iksir sıkıntısı yaşıyoruz değil mi? Aynen. Başka ürün yok herhalde. Tamam, bir kare iksir ürünümüz kaldı. Onunla da şu an işimiz yok. Ondan dolayı abi yapmamız gereken nedir? Tekrar laboratuvara geliyorum. Abi ilk fırsatta bizim burada şifacıyı basmamız lazım. 9,5 milyon iksir istiyor. Bizden sonra arkadaş bassın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an ben yapmam gerekeni söylemek istiyorum. Yani bebek ejder, hatta bir saniye ya, madenciye ganimetimiz yetiyormuş. Tamam, sorry. Arkadaşlar ben burada madenciyi veriyorum. Arkadaş madenciyi hızlı şekilde arka planda geliştirecek. Madenci bittikten sonra kraliçe de 45 bandına yaklaştığında şifacıyı da zaten her halükarda bitirmiş olur. Daha sonra bebek ejder vesaire diye gider diye düşünüyorum. Bebek ejderi bastıktan sonra süper duvar yıkıcının açılması için burada normal duvar yıkıcıyı da açabilirsin kardeşim. Onu da açtıktan sonra önünde engel kalmayacak. Peki iki inşaatçıyla ne yapabiliriz? Abi senin şu an depo basmaktan başka çaren yok. Çünkü şöyle bir durum var ki ben derdim yani cehennem kuleni direkt bitir derdim ama bilet olmadığı için senin depo basman lazım maalesef ki. Ondan dolayı abi şurada iksir deposunu birini hemen vermek istiyorum. Normalde altın deposunu da birine basmam lazım ama şu an senin ganimetin yetmiyor maalesef. Ondan dolayı yapacak bir şey yok ama şurada o pardon abi, şurada güzel ganimet varmış, tamam bu güzel oldu. Cehennem kulesine gel abi, 7,5 milyon istiyor. Demek ki orada o birimi basmasak bunu yükseltebilecek miydik? Olabilirdi aynen, mantık çerçevesinde olabiliyor. Tamam. Sen depo bas abi. Altın deponu da şurada bir tane basalım.
Altın depon da yükselsin. Depoların hızlı şekilde bittiği noktada şu an bir inşaatçılara bakmak istiyorum. Büyücü Kulesi 2 saat sonra geliyormuş aslında. Hızlandırmaları arka arkaya basabiliriz. Abi neredesin? Şurada bir inşaatçını seçelim. Belediye aslında 6 tane inşaatçı olsaydı daha mükemmel olurdu ama şu an maalesef o durumumuz yok. Abi ben şu an köyü inşaatçı arıyorum. Normalde 35 dakikası varmış hızlandırmanın. Hemen diğerlerine de basmak istiyorum. Köyün içerisinde ne kadar hızlı şekilde elimize inşaatçı gelirse yükselmemiz o kadar iyi olur arkadaşlar. 2 saat zaten 1,5 saat yükseltme mi var? Aynen 1,5 saat civarında hızlandırma var arkadaşlar burada. Buradaki büyücü kulesi geldiğinde herhangi bir depoya tekrar göndereceğiz. Muhtemelen altın depolarına gönderebiliriz arkadaşlar. Altın depoları hızlı şekilde bitsin ki diğer birimler her halükarda bitiyor zaten. O konuda sıkıntımız yok. Şimdi tamamdır. Bu köyde herhangi bir eksiğimiz kalmadığını düşünüyorum. Elimizde peki ne kaldı? Valla baya baya da bir birim var aslında. Şuradan bir adet daha inşaat çekici alınabilirdi. Şöyle geleceğim. İnşaat çekicini almak istiyorum. 113 madalya. Ondan dolayı onu harcamana gerek yok. 7 madalyanda olsa bir çekiç daha alabilecektin. Çok mükemmel olacaktı. Bu çekici de artık önümüzdeki ligde alırsın. Şu an almış olduğum çekici ne yapacaksın peki? Ben seni hemen yönlendireyim. Bak. Hiç gidip de cehennem kulesini falan çekiç basma şu noktada. Neden diyeceksin? 7 gün istiyor. Bunlarla uğraşma kardeşim. Burada 6 gün 22 saat diyor ama hızlandırmalarınla daha hızlı şekilde eline gelecektir buradaki inşaatçı. Kartal topunu seri şekilde ikinci seviyeye yükselt kardeşim. Bu yükseldiği takdirde köyün içerisinde cehennem kuleleri, büyücü kuleleri, okçu kuleleri vesaire diye hava savunmalarını da tabii ki unutma. Bu bantta giderek köyün içerisinde rahat bir şekilde fullleyebileceğini düşünüyorum. Gerçekten güzel şekilde geçmişsin belediye binası 11'e. Mükemmel oldu. Biz de elimizden geldiği kadar sana yardımcı olmaya çalıştık. Burada alacağın 2,5 milyon daha altın var. Çok güzel kardeşim. Aynen kara iksir vesaire de duruyor. Bunları değerlendirirsin sen. Bizim elimizden gelen şu an senin için, senin köyün için budur kardeşim. O halde sıradaki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.